Şşş. Sen ne diyorsun orada?
Abi.
Ha?
Kurtar beni.
Oğlum sen normal misin?
Abi.
Ha?
Ambulans ara.
Oğlum sen bir şey mi içtin?
Abi evet.
Ne içtin?
Bilmiyorum. Abi lütfen bir şey yap.
Kalk ayağa kalk.
Kalkamıyorum.
Kalk aslından kalk ayağa. Kalk git ileride düş. Evine, benim ev önünde düşme. Şşş. Kalk ayağa. O ceket kimin yolun ortasına atmışsın? Şşş. Ceketini de al git ileride düş.